İkinci sorumuzda kağıt boyutları A0'dan başlayarak her defasında uzun kenarından iki eş parçaya bölünerek A1, A2, A8 şeklinde isimlendirilir. Necdet öğretmen kenar uzunlukları 24'e 40 olan dikdörtgen şeklindeki bir kartonu her defasında uzun kenarından iki eşit parçaya bölüyor ve oluşan parçalardan yalnızca birine bu işlemi yapmaya devam ediyor. İşlem sonuna geldiğinde elde ettiği tüm yeni dikdörtgenlerin çevre uzunluklarını hesaplayıp topladığında bulduğu sonuç kaçtır diye sormuş. Evet arkadaşlar, şimdi ne olmuş? Öncelikli olarak ona bakalım. Bir tane dikdörtgenimiz varmış. Bu dikdörtgenimizin uzunluğunu 24'e 40 diye vermiş. Burası 40, burası arkadaşlar 24. Sonra bunu uzun kenarından, yani şuradan ikiye bölmüş arkadaşlar. Oluşan yeni dikdörtgenimizin kenar uzunlukları 20'ye 24 olmuş. Ve bu iki tane kenarın toplamı olduğu için çevresi bu ikisinin toplamının iki katı. Yani arkadaşlar buradan ne geliyor? Toplarsak 44, iki katı 88 gelecek. Daha sonra arkadaşlar bakın burası çok önemli. Elde ettiği tüm yeni dikdörtgenlerin çevre uzunluklarını hesaplayıp. Yani burada başlangıçtaki arkadaşlar almıyoruz. Sonra yine şuna aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Uzun kenarını ikiye böleceğiz. Burası 12 olacak. Burası yine 20 olarak kalacak arkadaşlar. Topladığımızda 32. İki katını alacağız çünkü çevresi sadece iki kenar değil. İki katı olacak. Yani şu ikisinin toplamın iki katı. Buradan da arkadaşlar 32'nin iki katı 64 geldi. Sonra buradaki uzun kenarı tekrar ikiye bölelim. 10 olacak. Buna dokunmuyoruz bu sefer. Toplarsak 22, iki katını aldık. 44 geldi. Devam ettiğimiz takdirde şuradaki uzun kenarı ikiye bölelim. 6. Buna dokunmuyoruz. 16, iki katını aldığımızda 32. Fark ettiyseniz arkadaşlar şu morla yazdıklarım kendi arasında ikiye bölünüp gidiyor. Aynı şekilde kırmızıyla yazdıklarım kendi arasında ikiye bölünüp duruyor. Dolayısıyla burada seri toplamı olacak. İlk başta bu 88'in oldu. Yani 88 artı 44 artı diye arkadaşlar devam eden bu seriyle 64 artı 32 artı diye devam eden bu serinin toplamını alacağız. Serilerin toplamı arkadaşlar neydi? İlk terim bölü 1 eksi ortak çarpan, yani her defasında 2'ye bölünmüş, yani 1 bölü 2 diyoruz. Artı buradaki ilk terimimiz 64 bölü 1 eksi, bu da aynı şekilde hep 2'ye bölünmüş, 1 bölü 2 diyeceğiz. Dolayısıyla burası 88 bölü 1 bölü 2 artı burası da 64 bölü 1 bölü 2 oldu. Bunu ters çevirip çarparsak 88 çarpı 2 artı burası da 64 çarpı 2 gelecek. 8 kere 2 16. Bir de elde gelecek buradan 17. Burası da 128. İkisini toplayacak olursak buradan arkadaşlar 4 geldi. 9 bir de elde var 0. Elde var 1. Aradığımız yanıt 304 olarak bulunmuş olur.